Bir iyilik yaptın, bir hayır yaptın. Ee, ne diyeceksin? Benden bilme, Allah'tan bil. Bu sana Allah'ın nasibi. Biz sadece neyiz? Vesileyiz. Biz Allahu Teala'nın o fiiline perde oluyoruz. Aslında veren kim? Allahu Teala. Hakikatte veren kim? Allahu Teala. Şimdi hepimiz buraya geldik. Getiren kim? Allahu Teala. Değil mi? Peki getirirken e, bir şey gördük mü böyle? Bir vasıta falan? Hayır. Bak, getirme fiilini işliyor Allahu Teala. Ama sen bunu fark edemiyorsun. Fiilin gerçek faili Allahu Teala. Allah getirmese biz buraya gelebilir miydik? Gelemeyiz. Allah yedirmezse yiyemezsin. Allah uyutmazsa uyuyamazsın. Allah vermese alamazsın. Yani kainatta faili mutlak Allahu Teala. Bu itikadı sürekli insan bir tefekkür etse o zaman ne olur biliyor musun? Kendini çıkarır aradan. Ben yokum. İşte diyor ehli tasavvuf, gerçek tevhid budur. Gerçek tevhid budur. Yalnız o var. O yüzden e, hak ehlinin zikri nedir? Hu zikridir. Hu ne demek? O. O. Başka bir şey yok. Direkt o.